Merhaba arkadaşlar. Tunus açıklarındayız. Evet, şimdi bu sanırım gemide bir ilk olacak. Veya ben bilmiyorum. Daha önce yapılmış olabilir. Bugün yük gemisinde, kargo yük gemisinde cağ kebap. Erzurum cağ kebabı yapacağız. Görelim bakalım. Evet, inelim şöyle mutfağa doğru. Evet arkadaşlar. Cağ kebabımız burada. Hazırladım. Birazdan mangalı yakıp mangalın üstünde pişireceğim. Evet arkadaşlar, cağ kebabımızı ocağa atıyoruz. Kargo yük gemisinde bu ilktir sanırım. Belki daha önce yapan olmuştur. Erzurum cağ kebabı.
Ellerine sağlık aşçıbaşım. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Evet Çarkçıbaşım. Düşüncelerinizi alayım.
Evet. Aşçıbaşım selamlar. Öncelikle ellerine kollarına sağlık. Bize Tunus Sousse'da denizin ortasında cağ kebabı yedireceksin. Öncelikle teşekkür ederim. Bugün günlerden 11 Mayıs 2022.
Tunus Sousse limanının limanda değiliz, demirdeyiz. Yanaşmayı bekliyoruz. Aşçıbaşım güzel bir sürpriz hazırladı bize. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık diyorum tekrardan.
Cağ kebap.
Cağ kebap.
Cağ kebap.
Yes. In city Erzurum.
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 არა. იალებელი და
კებაბი. კებაბი ხორცი რა.
Arkadaşlar, böyle döner gibi kestiğime bakmayın çünkü cağlarını unuttuğum için mecbur yaprak yaprak kesiyoruz. Ama şöyle çöp şişlerimiz var. Bunları da böyle kesiyoruz.
Vay. Vay. Süper. Süper.
Cağ kebabı bu gerçek. Evet arkadaşlar, döneri biraz azalttık. Her zaman video çekemiyorum. Ara ara çekiyorum.
Dur.
Ben hallederim. Sen de yaparsın arkadaşım.
Yaparız çarkçıbaşım, sıkıntı yok.
Beraber gidelim.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not.